Selen Görgüzel ile Hamdi Alkan neden boşanmış?
Verdiğim birisi. Heh, evet ya.
Öpüşmeden haberim yoktu, çıldırdım itirafı. Selen Görgüzel ile Hamdi Alkan'ın 8 yıllık evliliği bitiyor. İddialara göre Hamdi Alkan'ın mide ameliyatı sonrası ruh halleri değişkenlik göstermeye başlamış. Asıyor insan. Asıyor. Hamdi, anlıyorum seni. Ruh halleri değişkenlik göstermeye başladı. Sinirli olduğu söylenen yönetmeni, burayı kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kilo verdikten sonra inanılmaz moralleniyor insan, haberiniz olsun. Öpüşme izniyle çıldırdığı iddia edildi. Boşanma sürecinde Selen Görgüzel geri dönmeye çalıştı ama Alkan kabul etmedi.
Komple yalan. Selen benim çok sevdiğim kardeşim. Yıllardır da dostluğumuz var.
Bir haberi görelim.
Daha ha pardon, özür dilerim, özür dilerim, tamam.
Haber gelsin lütfen. Şimdi gerçekten diyorum Kaan, bak şimdi yayına vermeden önce şunu söyleyeyim sana. Bizim sesçinin sesi tahrikkar. Haberiniz olsun.
Sesle ilgili de yorumlar da gelmiş bu arada. Onları da dikkate alın bence.
Fena değil. Ne diyor?
Dış sesle ilgili beğenilmemiş.
Ne?
Onu da söyleyeyim yani insanlar böyle yorum yazmışlar. Özür diliyorum. Söyle dediğin için söylemek zorunda kaldım ama ben açıkçası beğendim.
Aşkım. Adam çok heyecanlı.
Ben beğendim.
Ben beğendim.
Kesinlikle birazcık üzerinde çalışılması lazım. O da çok normal. Ben beğendim ses rengini.
Evet. Peki.
Evet, şimdi ben hemen şeyle ilgili kısaca söyleyeyim. Bir defa Hamdi Selen'e çok aşıktı. Ben hayatımda evlerine de gittim, doğum günlerinde de vardım. Hamdi gerçekten Selen'e inanılmaz aşıktı arkadaşlar. Gözü ondan başkasını da görmüyordu.
Beni almayın, evet.
Çok da güzel bir ilişkileri vardı. Bence bu ilişkideki sorun neydi biliyor musunuz? Selen
Yok yok, bir şey olmaz, kapama. Evet.
ile Hamdi'nin bir süre sonra kimyaları bence tutmadı. Nasıl oldu ben de söyleyeyim. Selen ele avuca sığmayan bir kadın bu arada. Çok heyecanlı, çok hırslı. Sahneye çıkmak istedi, sahneden sonra albüm olsun istedi.
Ne kadar evlilikleri oldu Başak?
Yaklaşık nereden baksan bir evet 6-7 yılları var yani.
6-7 yıl.
Ama Selen hep sahnede olmayı, hep bir tık daha yukarıda olmayı, bir şeyler yapmayı hep çok fazla istedi. O yüzden albümleri oldu bir de biliyorsun. Selen Kürşat Bey'in eşi, eski eşi.
Kürşat.
Yılmaz.
Öyle mi?
Tabii ki. Ondan kızı var.
İlk Naz Kürşat'tan tabii. O yüzden Selen çok güçlü bir kadındır.
Aa.
Geldiği yer, bulunduğu ortam öyle bir şeyin içinden geldi ki ayakları çok yere sağlam basıyor. Ama birbirlerinde bence çok farklılıklar vardı Hamdi ile Selen arasında. Yoksa Hamdi de çok tatlı bir adam.
Kürşat Yılmaz'dan ne zaman ayrılmıştı?
Kürşat'tan çok yıllar oldu. Kızı şu anda 24 yaşında. Düşün, daha küçücük el kadarken ayrıldı kızıyla yani.
Kürşat yeni çıktı. Bu arada çok sevdiğim eski bir dosttur Kürşat Yılmaz.
Evet, ben doğum günlerini yapmıştım onların.
Ve verebilirsin. Kürşat Yılmaz'la ilgili yeni tahliye oldu. Gayrimeşru aleminde bu mafya kelimesini sevmem ben. O adamlar mafya değil. Kabadayı.
Aynen kabadayı, aynen.
Kabadayı başka bir şeydir, mafya başka mı? İtalya'da mafya var. Uyuşturucu baronları, işte silahlar, uçaklar, bilmem neler, ıvırlar, zıvırlar.
O yüzden Selen biraz böyle tutkulu aşk seven bir kadın.
Devlete böyle karşı gelen tipler falandı filandı, taranayı da bulgurdu. Ama Kürşat çok özel, bu alemde çok özel sevdiğim özel delikanlılardan bir adamdır.
Bilmiyor muydun sen gerçekten? Ben de çok severim.
Kürşat çok severim ben Kürşat Yılmaz'ı. Kürşat'ın eşi, ilk defa duyuyorum Kürşat Yılmaz'ın eşi olduğunu.
İlk defa duyuyorsun değil mi bunu? Evet. Evet, Selen'le ikisinin bir de kızları var. İlknaz annesi kadar çok güzel, çok güzel bir kız oldu.
Allah anasına da babasına da bağışlasın. Öyle babanın kızı olmak gurur vericidir.
Çok düşkün.
Yalnız ben Kürşat'ın kızının avukat falan avukat mı olacağını ne falan duymuştum.
Yok hayır. Üniversitede okuyor ama hukuk okumuyor. Yetişkin zaten kızı ve çok da güzel bir kız. Çok da düzgün bir kız. O yüzden Hamdi ile ikisinin bence ikisi için doğru bir karar oldu. Hırpalamadılar birbirlerini, yormadılar, üzmediler. Ama ben Hamdi'nin Selen'i çok camianın içinde aktif olmasını istediğini sanmıyorum.
Bir dedikodu da yok ortada. Ama Hamdi de bak bir şey söyleyeceğim. Hamdi de büyük cesaret yani öyle bir adamın ayrıldığı eşi.
Ama onlar ayrılalı yıllar oldu. Üstelik de Selen'in ondan önce de sevgilisi oldu.
İstediği kadar olsun.
Şeyle çıkıyordu herkes, aleni bir şekilde vardı.
İstediği kadar olsun. Büyük risk ya. Ben Kürşat Yılmaz'ın köpeğini bile severken bir adamın destur çekmesi gerek.
Ama şimdi Hamdi Bey'le gelene kadar Hamdi'den önce de sevgilileri ekrandaydı, çıktı, her yerde yayınlandı. O yüzden Hamdi Bey bir şey sakınca görmemiştir. Ondan önce de Selen'in sevgilisi vardı zaten, herkesin tanıdığı bildiği çok önemli bir firmanın sahibiydi. Çok önemli bir iş adamıyla beraberdi o zaman Selen. Ayrıldıktan sonra karşısına
Peki Selen şu an ne iş yapıyor?
şarkı söylüyor.
Öpüşme sahne hikayesini Selen mi yaptı?
Tiyatro. Tiyatro sahnesinde böyle bir sahne vardı, öpüşme sahnesi. Zaten o öpüşme sahnesi çıktıktan sonra hatlarında sürekli bir ayrılık vesaire konuları girmeye başladı. Ben zaten Selen'i yalnız görmeye başladım birçok davette. O zaman anladım bir gariplik olduğunu. Yoksa bundan 3 yıl önce doğum gününde evine gittiğimizde büyük aşk yaşıyorlardı ama Selen çok ele avuca sığmaz. Sıkmaya gelmez.
Daralabilir.
Selen'in beklentileri vardı, hedefleri vardı kariyerle ilgili.
Belki Kürşat tahliye oldu diye kıskançlık olabilir mi?
Kürşat Bey de bu arada biriyle evli.
Şu an.
Evet, o yüzden öyle bir şey olması mümkün değil ama Türk değil bu arada.
Öyle mi?
Yabancı.
Hatun Türk değil.
Evet, birçok ülkenin ya Venezuela'ydı ya Brezilya güzellik kraliçesi kadın.
Şaka.
Evet, çok güzel bir kadın.
Aa, ama Kürşat da çok yakışıklı bir adam.
Çok güzel bir kadın. Evet ama Selen de çok güzel bir kadın. Ben Selen'i çok beğenirim bu arada.
Ben şimdi daha çok dikkat ettim.
Tam bir Brezilyalı.
Harbiden güzel kadın.
Evet, Brezilyalı kadınlara benzer vücudu kendisi tam bir melez güzelidir. Ben çok beğenirim bunu. Ayrıca arkadaşım diye demiyorum ama güzeldir.
Peki bu ilişki bir daha barışılmaz ama bitti. Geçmiş olsun.
Hayır hayır yok, bence asla bir daha bir araya gelmezler. Asıl şimdi Selen Hamdi Alkan'ın eşi olduğu için de çok konuşuluyordu.
O 205, 205, 207 Peugeot'a falan ihtiyacı olan bir... Ha, yalan onların hepsi.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç ona hiç ihtiyacı yok Selen.
Tımbırtı onların hepsi.
Hiç tabii canım, onlar biraz magazine gündem olsun diye yapılmış. Hiç alakası yok.